Evet sevgili gençler, tekrardan merhaba. Dün, yani bir önceki dersimizde çift yarıkta girişim olayını bahsetmiştik. Bugün ise tek yarıkta kırınım olayından bahsediyoruz. Tek yarıkta kırınım olayı arkadaşlar, tek yarığa düşen ışınlar kendi içlerinde gruplanarak ekran üzerinde bir yol farkına göre arkadaşlar girişim deseni oluşturuyorlar. Şurada bir girişim deseni oluşturuyorlar. Şimdi bu girişim desenine baktığımızda bakın buradan gelen ışınlar şu yarıktan geçerek arkadaşlar yol farkına göre bir girişim deseni oluşturdular. Tek yarıkta kırınım deneyinde perde üzerindeki merkez doğrultusu üzerinde parlak bir aydınlık saçak oluşturur. Şu noktada çift yarığa göre daha geniş bir aydınlık saçak oluşturacak arkadaşlar. Bu saçağın her iki yanında daha dar ve daha az parlak olan saçaklar sıralanır. Yani bir üstte bir de altta arkadaşlar saçaklar sıralanıyor. Tek renkli ışık kaynağı yerine beyaz ışık kaynağı kullanılırsa, yani burada bir beyaz ışık kaynağı kullanılırsa arkadaşlar merkezi aydınlık saçak yine beyaz oluşacaktır. Yani A0 yine beyaz oluşacaktır. Diğer aydınlık saçaklar ise renkler olacaktır. Yani kırılmaya uğradığı için ne yapacak? Işık renk pigmentlerine ayrılacaktır. Şimdi burada yine perde üzerindeki herhangi bir P noktasının yarığa olan yol farkı arkadaşlar. Yol farkı delta S diyelim. Eğer P noktası karanlık saçak ise K çarpı lambda ile bulacağız. Eğer P noktası üzerindeki saçak aydınlık saçak ise arkadaşlar bu sefer K artı 1 bölü 2 lambda ile olayı bulacağız. K dediğim burada arkadaşlar saçak sayısıdır. Aynı zamanda arkadaşlar bakın P noktasının yarığa olan yol farkını delta S eşittir. Şuradaki teta'ya bakarsanız arkadaşlar sinüsünü görmüş olursunuz. D çarpı sinüs teta'dır. Sinüsünü alırsak burasını arkadaşlar neydi? Karşı bölü hipotenüstü. Dolayısıyla V çarpı X bölü L ortaya çıkmış olacaktır.
Peki devam edelim. Saçak aralığı <clears throat> ardışık iki aydınlık veya karanlık bantların orta noktaları arasındaki uzaklıktır. Ardışık iki aydınlık veya iki karanlık saçak arasındaki uzaklığı arkadaşlar biz saçak aralığı diyoruz. Saçak aralığını delta x ile gösterdik. Bu durumda saçak aralığını arkadaşlar delta x eşittir lambda L bölü V N ile buluyoruz. Burada N arkadaşlar ortamın kırılma indisidir. Kırılma indisi. V ise burada nedir arkadaşlar? Saçak aralığı. Saçak aralığı. L ise arkadaşlar fant ile ekran arasındaki uzaklık şuradaki. Lambda ise gelen ışığın dalga boyudur. Şimdi burada çift yarıklı girişim deneyinden farklı olarak şöyle bir durum var arkadaşlar. Bir yol farklarında zaten biraz bir değişkenlikler vardı. Saçak aralığında da şöyle bir değişkenlik var arkadaşlar. Merkezi aydınlık saçak aralığı, merkezi aydınlık saçak aralığı arkadaşlar şu arası 2 delta x kadardır. Yani merkezi aydınlık saçak aralığı daha büyük olacaktır. Yine ardışık iki aydınlık saçak arasındaki mesafe delta x kadar ya da ardışık şu aşağıda göstereyim. İki karanlık saçak arasındaki mesafe yine delta x kadar. Bir aydınlık bir de karanlık saçak arası arkadaşlar şurası diyelim. K1 ile A1 arasındaki mesafe ise delta x bölü 2 kadardır. Yani burada farklılık olarak şunu görüyoruz. Merkezi aydınlık saçak arkadaşlar 2 delta x kadar oluşacaktır ki burası önemli, sorularda çok fazla karıştırılıyor. Evet, konu bu kadar arkadaşlar. Zaten hani çift yarıklı girişim desenine benzediği için sadece farklılıklarını göstermek istedik. Buradan sonra soruları çözüp bitirebiliriz arkadaşlar konuyu. Kısa bir konu zaten. Birinci sorumuza bakalım. Tek yarıkla yapılan girişim kırınım deneyinde perde üzerindeki bir P noktası 6. karanlık üzerindedir. Karanlık saçak üzerindedir. Fant ile perde arasındaki mesafe iki katına çıkartılırsa I noktada hangi saçak oluşur? Şimdi arkadaşlar belli ki burada L'yi arttırıyorlar. Şimdi delta P'si Neydi? V çarpı, hani sinüs D çarpı sinüs teta'dan bulmuştuk ya. V çarpı X bölü L'ydi. Şimdi şuraya dikkat edin. Yarık aralığında herhangi bir değişme yok. Sabit. X sabit. Burada da bir değişme yok. O zaman şu noktalar sabittir. Dolayısıyla yol farkı arkadaşlar orantılıdır 1 bölü L ile diyebiliriz bu soru için. Buna göre işlem yapalım. Önce birinci duruma bakıyorum. Nerede? 6. Karanlık saçakta. Yol farkı karanlık saçakta nasıl buluyorduk? N çarpı lambda. O da orantılı olacaktı 1 bölü L ile. Buraya bakarsak kaçıncı saçakta bu? 6. karanlık saçak. 6 lambda o da eşittir 1 bölü L'dir. Bu birinci durum. İkinci duruma bakarsak arkadaşlar onu farklı bir renkle yapalım. İkinci durumda fant ile perde arasındaki mesafe iki katına çıkartılıyor. Yani L iki katına çıkartılıyor arkadaşlar. Yine delta PS'ler eşit olacak. Yol farkları eşittir. 1 bölü bu sefer 2L yazdım. O da ne olacak arkadaşlar? 1 bölü L 6 lambdaya eşitti. O zaman 6 lambda bölü 2 diyebiliriz. Dolayısıyla burası ne oldu? 3 lambda. Şimdi lambdanın tam katı mı çıktı sonuç? Lambdanın tam katı çıktı. Lambdanın tam katı olduğunda arkadaşlar ne yapıyordu? Karanlık saçak üzerinde bulunuyordu. Dolayısıyla lambdanın tam katı olduğundan dolayı sonuç P noktası 3. karanlık saçak sonucunu bulmuş oluruz arkadaşlar. Evet, birinci sorumuz bu şekilde. İkinci sorumuza bakalım. Diyor ki bize lambda dalga boylu ışık kullanılarak tek yarıkla yapılan kırınım deneyinde perde üzerindeki bir P noktasının yarıkların uçlarına olan uzaklıkları farkı 15 lambda bölü 2'dir. Şimdi arkadaşlar burada bize aslında neyi vermiş oldu? Yol farkını verdi. Delta P S'yi verdi. Ne kadarmış? 15 lambda bölü 2.
Buna göre P noktası hangi saçak üzerindedir diye sormuş. Şimdi baktığımızda yol farkı lambdanın tam katı mı? Hayır. Tam katı değilse belli ki bu aydınlık saçak üzerinde arkadaşlar. Aydınlık saçak üzerindeyken biz ne yapıyorduk? K artı saçak numarasıydı bu. 1 bölü 2 çarpı lambda diyorduk. O da neye eşit olacak? 15 lambda bölü 2'ye. Evet, şurada lambdaları sadeleştirelim. Lambdalar gitti. O zaman K eşittir 15 bölü 2 eksi 1 bölü 2 dersek ne yapacak? K eşittir 7. aydınlık saçak üzerinde bulunacaktır arkadaşlar. 7. aydınlık saçak üzerinde bulunacaktır. Peki ikinci sorumuzu da bu şekilde bitirmiş olduk. Üçüncü soruya bakalım. Diyor ki bize üçüncü sorudan tek yarıkla yapılan kırınım deneyinde lambda bir dalga boylu ışık kullanıldığında üçüncü karanlık saçağın olduğu yerde, yani bir P noktasında lambda 2 dalga boylu ışık kullanıldığında dördüncü aydınlık saçak oluşuyor. Yani şöyle bir çizmeye çalışırsak şuradan geldi ışınlar. Şu perde herhangi bir P noktasına bakalım. Şurası P noktası. Bu P noktasında önce lambda bir dalga boylu ışık kullanılmış. Birinci durumda üçüncü karanlık saçak oluşmuş. İkinci durumda ise yani lambda 2 dalga boylu bir ışık kullanıldığında ise arkadaşlar dördüncü karanlık saçak oluşmuş. Dördüncü aydınlık saçak, çok özür dilerim. Dördüncü aydınlık saçak oluşmuş. Evet. Buna göre lambda 1 bölü lambda 2 oranı nedir diye sormuş. Şimdi yol farkları eşitti arkadaşlar. Yani delta PS1 eşittir delta PS2 diyebiliriz. Şimdi birinci durumda karanlık saçak. Kaçıncı karanlık saçak? Üçüncü karanlık saçak. O zaman lambdanın tam katı oluyordu. Yani K1 çarpı lambda 1 İkinci durumda aydınlık saçak. Aydınlık saçakta ise arkadaşlar K artı 1 bölü 2 lambda 2 diyebiliyoruz. Şurası K2 çünkü saçak numarası farklı. Şimdi K1 ne kadar? 3 çarpı lambda 1. O da eşittir. K2 ne kadar? 4 artı 1 bölü 2 çarpı lambda 2. Evet, şimdi buradan gerekli işlemleri yapalım. 3 lambda 1 o da eşittir. 9 lambda 2 bölü 2 çıkacaktır. Şurada sadeleştirmemizi yapalım arkadaşlar. 3 ile 9 sadeleşti. Burada 3 kaldı. Dolayısıyla lambda 1 bölü lambda 2 oranı 3 bölü 2 çıkacaktır. Evet. Üçüncü sorumuzun cevabı da bu şekilde. Dördüncü sorumuza bakalım. Diyor ki tek yarıkla yapılan kırınım deneyinde saçak aralığı delta x oluyor. Hemen tanımlayalım delta x'imizi. Delta x eşittir neydi arkadaşlar? Lambda L bölü V N. Tamam. Fant ile perde arasındaki kırılma indisi 3 bölü 2 olan cam ile kaplanıp tekrar deney tekrarlanıyor. Yani biz neyi değiştiriyoruz burada? N'i değiştiriyoruz. Ortamın kırılma indisini. Bu durumda saçak aralığı kaç delta x olur diye sormuş. İkinci durumdaki saçak aralığını delta x bölü 2 diyelim. Lambda L bölü V çarpı 2 ile 3 bölü 2 ile yazılıyormuş. Dolayısıyla şurası 3n bölü 2 diyelim. Dolayısıyla arkadaşlar şurada birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarparsak 2 lambda L bölü V çarpı 3n gelecektir. Bu da ne olur arkadaşlar? 2 delta x bölü 3 sonucuna ulaştıracaktır bizi. Evet. Dördüncü sorumuzun cevabı da bu şekilde. Hızla beşinci sorumuza bakalım. <clears throat> Beşinci sorumuzda ne diyor? Şekildeki kırınım deneyinde perde üzerindeki bir P noktasında 6. aydınlık saçak oluşmaktaymış. Yani şöyle şu noktada 6. aydınlık saçak oluşuyor.
Işığın dalga boyu 2000 angstrom olduğuna göre yol farkı kaç angstromdur diye sormuş bize. Aydınlık saçakta arkadaşlar bu biliyorsunuz. Neydi? K artı 1 bölü 2 lambda yapıyorduk. O zaman yol farkına bakalım burada. Delta P S o da eşittir K artı 1 bölü 2 lambda. Benden ne istemiş zaten? Yol farkını istiyor. Yani delta PS'yi istiyor. Delta PS eşittir 1 bölü 2 çarpı 6. aydınlık saçaktaydı. Artı diyelim. 6 çarpı lambdamız ne kadar? 2000. 2000. Delta PS eşittir. Şurada işlem yaptığımızda 13 bölü 2 çarpı 2000 çıkacaktır. O zaman delta PS buradan ne çıkar arkadaşlar? 13.000 angstrom çıkar. Peki. Beşinci sorumuzun cevabı da bu şekilde. <clears throat> Altıncı sorumuza bakalım. Ne diyor bize? Şekildeki tek yarıkta kırınım deneyinde M ve N noktaları sırasıyla noktalar arasındaki saçak sayısı niceliklerinden hangileri etkilemez diyor. Saçak sayısını hangileri etkilemez? Şimdi bire bakalım. Işığın frekansı. Önce bize arkadaşlar saçak sayısı saçak aralığıyla doğru orantılıydı. Yani saçak aralığı ne kadar dar ise M ile N arasındaki saçak sayısı o kadar fazla olacaktır. Dolayısıyla önce saçak aralığını nasıl buluyorduk biz? Lambda L bölü V N ile buluyorduk. Tamam. 1'e bakalım. 1'de ne demiş? Işığın frekansı. Işığın frekansı etkiler mi? Tabii ki etkiler. Neden etkileyecek? Çünkü arkadaşlar ışığın hızı sabittir. Sabitse lambda çarpı F'ten, yani F artarsa ne yapacaktır? Dalga boyu azalacaktır. Işık hızı sabit olduğu için arkadaşlar. Dolayısıyla saçak aralığı değişecektir. Onun için 1'i ne yaptık? Attık. 2'ye bakalım. Işık ile fant arasındaki uzaklık, yani şu noktadaki ışık ile şu arasındaki uzaklık, atıyorum burası x kadar olsun. Bu uzaklık arkadaşlar saçak sayısını etkilemez. Sadece neyi etkiliyordu? Perde üzerindeki netliği etkiliyordu. Yani daha net bir görüntü oluşturuyor. Dolayısıyla 2'de ne dedik? Işık kaynağı ile fant arasındaki uzaklık değişirse M ile N arasındaki saçak sayısı değişmez arkadaşlar. O zaman ne diyelim biz buna? Etkilemez diyebiliriz. Evet. 2 doğru. 3'e bakalım. Ekran ile fant arasındaki uzaklık. Ekran ile fant arasındaki uzaklık tabii ki etkiliyor. Şurada gösterdik ama bir daha yazalım. Lambda L bölü VN'di. 3'te arkadaşlar neyi değiştirdik? Ekran ile fant arasındaki uzaklık, yani L'yi değiştirdim. L'yi atıyorum arttırdığımızda saçak aralığı artacaktır. Dolayısıyla saçak sayısı azalacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar ne oldu? L direkt etkilemiş oldu. 3'ü de attık. Cevabımız ne olur? Etkilemez dediği için cevap yalnız 2'dir. Evet, 6. sorumuz da bu şekilde. 7. sorumuza bakalım. 7. sorumuzda ne diyor? Tek yarıkla yapılan kırınım deneyinde 3. aydınlık saçak ile 4. karanlık saçak arası 15 santimmiş. Buna göre saçak genişliği ne kadardır diye bize soruyor. Şimdi bu tarz sorularda arkadaşlar şunu yapın. Şu kısma ben 3. aydınlık saçak olsun burada. Hemen simetrisinde 3. aydınlık saçak olsun. A3 ile A3 arasında 6 da delta x vardı. Ne zaman? Ne zaman vardı arkadaşlar bu? Şu A3 ile A3 arasında 6 delta x vardı. Ama ne zaman? Bu girişim deneyi olmuş olsaydı, çift yarıklı girişim deneyi olmuş olsaydı. Oysa ki burada arkadaşlar merkeze aydınlık saçak daha büyüktü. 2 delta x kadardı. O zaman artı 1 delta x daha demem lazım burada. Çünkü ekstradan merkeze aydınlık saçakta bir delta x uzunluğu kadar daha artmış oluyor. Peki devam ediyorum. Şurayı farklı bir renkle yapalım. A3 ile K4 arasındaki uzaklık ne kadardır? Ardışık bir aydınlık bir karanlık saçak arasındaki mesafe ise arkadaşlar delta x bölü 2 kadardır. Şimdi bu bulduklarımızı şurada sıralayalım. 6 delta x artı delta x artı delta x bölü 2 ne kadar uzaklığa eşitmiş? 15'e.
7, 14, 15 delta x bölü 2, o da eşittir 15. 15'ler sadeleşirse bizim saçak aralığımız yani delta x'imiz ne kadar çıkıyormuş? 2 santim olarak çıkıyormuş arkadaşlar. Evet. <clears throat> 7. sorumuz da bu şekilde ve soruları bitirdik arkadaşlar. Bir de girişim ve kırınım olayına güncel hayattan örnekler verelim ve konumuzu bitirelim arkadaşlar. Sabun köpüğü zarına veya su yüzeyinde dökülen yağ tabakasına beyaz ışık düşünce renklenme görünür. Bu zaten her günlük hayatta çok yaşadığımız olaylardan bir tanesi. Sabun köpüğünde balon oluşturduğunda ne yapıyor? Rengarenk oluşuyor. Bu arkadaşlar nedir? Yine bir kırınım ve girişim olaylarına örnektir. Bunlar ışık dalgalarının ince zarlarda yansıması ve kırılmasından sonra meydana gelen birer girişim örneğidir. İnce zarlardaki girişimi tek renkli ışıkla incelemek olayı anlamakta kolaylık sağlar arkadaşlar. Bunun için yuvarlak halkayı sabunlu suya batırarak halka içerisinde sabunlu köpüğü zarı meydana getirerek halka düşey tutulup yüzeydeki tek renkli ışık gönderildiğinde en üst bölgede karanlık, bakın şu noktada en üst bölgede karanlık, karanlık bölge, bundan aşağısı renkli bölge, daha sonra da karanlık bölge tekrar ne oluyor? Oluşur. Karanlık ve renkli bölge oluşuyor arkadaşlar. Evet. Yani burada ne yapıyor? Işık aslında bir kırınıma uğruyor. Bakın renk pigmentlerine ayrılmış. Bunu da normalde evde biz de yapıp gözlemleyebiliriz. Yine asfalt üzerine dökülmüş ince mazot tabakasında ışığın yansıması, kırılması sonucu girişim meydana gelir. Dolayısıyla resimdeki gibi renklenme meydana geliyor. Yani bir benzin döküldüğünde baktığında arkadaşlar benzin ne yapıyor? Yansıma ve kırılma sonucunda şu şekilde renkli görünüyor ve bazı noktalar siyah görünüyor arkadaşlar. Yine bunlar kırılma ve yansıma sonucu. Araç ve gözlük camı üzerinde kaplanmış ince filmlerde de girişim olayı gözlemleniyor arkadaşlar. Yine renkli görünüyor. CD ve DVD yüzeyleri güneş ışığına tutulduğunda girişim renklerini ne yapıyoruz? Yine burada görebiliyoruz. Evet sevgili gençler, böylelikle Kırınım, tek yarıkta kırınım olayını da bitirdik. 12. sınıfta sorumlu olduğumuz bütün konuları da bitirmiş olduk arkadaşlar. Önümüzdeki haftalarda tekrar dersleriyle karşınızda olacağız. Herkese iyi çalışmalar, iyi günler diliyorum.